Hobimdir Balık kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün odamın bir köşesine kendi üretim hanemi yaptım. Şurada göstereyim. Hobimdir Balık üretim haneme hoş geldiniz. Burada Instagram'ım arkadaşlar, Hobimdir Balık, onu da takip edin. YouTube Hobimdir Balık. Lepistes üretim haneme hoş geldiniz. Like at, abone ol, like at. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Akvaryum burada. Bir de arkadaşlar şey odaklasın. Şey şu dişimizin arkasında iki tane küçük küçük e, kırmızı bir çubuk gibi kırmızı sivri bir şey çıkıyor. Onu söyler misiniz? Dünden beri aynısı var. Yavrularım da burada. Büyüdüler bayağı. Onları cuma günü buraya alacağım. Büyük akvaryum alacağım çünkü. Bir de e, şey Artemia ile falan beslerim. Arkadaşlar bugün dip çekim yapacağım. E, kameraya nasıl yapabilirim? Şöyle. Şöyle dursun. Arkadaşlar ben şuradan öyle bir şey aldım. Şöyle dursun. Borumuz var arkadaşlar. Borumuz burada. İlk önce e, motorumuzu kapatıyoruz. Yoksa e, motor patlayabilir. Sonra e, ışığımızı çıkartalım. Kapağımızı da açalım. E, dişiyi nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar hemen azıcık bir çekelim. Odaklıyor mu ki? Şuraya odaklasa. Heh, odakladı arkadaşlar. Şöyle hemen dip çekeceğiz. Şu dibi bir çöksün de. Çök. Sonra. Evet arkadaşlar, dip çekimine başladık. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Dibindeki pislikleri alıyoruz. Sonra su şu olmasın, yoksa anneniz sizi döver. Yere su dökülürse.
Şuraya koyayım ben. Bez alıyoruz arkadaşlar. Ee, bekleyin. Arkadaşlar şey süngerim vardı, onu arıyorum. Hah, buldum. Arkadaşlar şöyle süngerin şeyini kestim. Şöyle camın kenarlarını görüyorsunuz. Dur inşallah. Bekle. Ee, şöyle yapayım. Şöyle camı şöyle şöyle yapıp şöyle camı siliyoruz. Balıklara da dikkat ediyoruz. E, çünkü camdaki e, pislikleri alıyoruz. Birazdan da motoru temizleyeceğim. Şöyle bunun pisliğini şöyle bir kaba sıkıyoruz. Görüyorsunuzdur umarım. Hı hı. Görüyor musunuz? Sonra dışını da siliyoruz şöyle. Sonra bezle şöyle pırıl pırıl oldu. E, diğer bölümde arkadaşlar size şey göstereceğim. E, güzel amaçlı bir tane dip çekim aleti göstereceğim. Yapılışını göstereceğim. Eğer çok silinmiyorsa arkadaşlar uğraşmayın. Şöyle sıkın. Sonra kenarlarını şöyle alın. Zaten pırıl pırıl oluyor. Ben biraz daha sileceğim. Sonra böyle, sonra arkadaşlar bir de size şey göstereyim. Temizlediğim dip çekimden çıkan pislikler. E, genellikle zaten e, balık yeme yemiyorlar. Düşüyor yere. Bir de dışkıları. E, ben çöpçü alacağım. Şöyle akvaryumu. Bir de arkadaşlar akvaryumda ne, şey e, faydalı bakteri oluşmasını istiyorsanız Şey yapın, e, kaya tuzu atın. E, mikropları da öldürür zaten. Şimdi arkadaşlar içine kaya tuzu atılmış, bekletilmiş bir tane su vardı benim. Bayağı oldu bek- beklemesi. Onu döküyorum. Ne kadar aldıysanız o kadar koyun arkadaşlar. Çok koymanıza gerek var mı bilmiyorum. Şu an akvaryum çok kötü kokuyor. Motoru da temizleyelim. Çıkartayım motoru fişinden. Şöyle yapayım. Sonra onu temizleriz. Şöyle içine atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben şunu şöyle yapayım. Bunun içinde e, dışına şöyle temizliyoruz. Sünger yardımıyla. Süngerimiz nerede? Kovanın içindeydi. Süngerle kenarındaki e, yağ gibi şeyler temizleniyor. Sonra içini açıyorsunuz arkadaşlar. Şu, şurada dursun. Şöyle içine suya bandırıp bandırıp temizliyorsunuz. Kenarlarını şöyle sürttürüyorsunuz. Genellikle suyun altına tutuyorlar. Tabii ben video çektiğim için suyun altına koymuyorum. Evet arkadaşlar, temizlendi. Gördüğünüz gibi. Suyun kirliliğine bakın. Çok kirli su. Ben yine de bir şöyle şöyle temizleyeyim. Su bildiğin gri olmuş. Pislikten dolayı. E, motorun içinde de yemlerin falan giriyor. Onları da temizlersiniz. Şöyle içini de şöyle yapıyoruz. Sonra şunu şöyle şöyle temizleniyor içi.
Genellikle akvaryum e, yemlerden dolayı pis kokar ve balıkların dışkılarıyla birleşmesiyle çok kötü bir koku ortaya oluşur. Oluşmamasını istiyorsanız böyle temizleyeceğiniz artık. Arkadaşlar lepistes üretiyorum. Lepisteslerim çoğalırsa e, satmayı düşünüyorum kanalda. Şimdi motoru temizleyeceğiz. Motorun aparatını çıkartıyoruz. Şöyle aparatı içine atın. Ee, arkadaşlar şu an şöyle. Arkadaşlar kürdan alıyoruz. Sonra parçalarını söküyoruz. Sonra şöyle temizliyoruz. Sonra arasından çıkan pislikler bu. Teker teker aralarını e, kürdanla temizliyoruz arkadaşlar. Çünkü e, motor e, orada yemler sıkışırsa sıkıntı yaratır, yani zorlanır biraz. Ben böyle temizliyorum. Niye kirli suyla bir daha temizliyorsun derseniz arkadaşlar, sizin için burada temizliyorum. Şöyle kenarlarındaki yağları temizleyince kenara koyuyorsunuz. Şöyle çeviriyoruz, batırıyoruz, çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Şu an burnumu çok, çok pis kokular geliyor akvaryumdan dolayı. Sonra içini şöyle son bir kez daha batırıp çıkartıyorsunuz. Sonra arkadaşlar motoru alıyorsunuz. Şöyle oraya getirebilir miyim? Şimdi motoru ne yapacağız diye sorursanız şöyle kenarlarını böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradaki şeyleri döndürünce pislik çıkıyor. Şöyle.
Bayağı pislik çıkıyor arkadaşlar. Benim gibi yaparsanız. Şuraları da siliyoruz. Gördüğünüz gibi. Gene pislik kalır da böyle yaparsanız daha az pislik kalır arkadaşlar. Bunu geri takıyoruz. Bunu uzaltıyoruz. Yanlış mı taktım? Ha, yanlış takmışım sanırım. Şöyle ben aparatını takamadım. Şöyle sokuyorsunuz. Sonra bunu şöyle yapıyorsunuz. Sonra aparatını takıyorsunuz. Evet, şelale filtremiz hazır. Bu süngerini de elim ağrıdı. Süngerini de içine sokup böyle yapıyorsunuz. Sonra takıyoruz arkadaşlar. Ben şöyle takayım. Ve çalıştırıyoruz. Arkadaşlar gidin baştaki şeye bakın. Şimdi de haline bakın. Çok e, iyi oluyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Kapatılmadı. Görüşürüz. Bir de şöyle göstereyim. Çok pis grileşmiş gibi sarımsı. Siz öyle göremiyorsunuz. Beyaz görüyorsunuz tabi. Burada acayip e, sarımsı yemler falan var arkadaşlar. Su bayağı bir sarı olmuş. Böyle temizliyorum arkadaşlar. E, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.